Recep Tayyip Erdoğan döndü son günlerde damadın dönemini övmeye başladı. Ya o kadar iyiyse neden istifa etti, istifasını kabul ettiniz, uygun gördünüz kendi deyiminizle. O kadar iyiyse damat gidince neden birden bütün göstergeler iyiye döndü, piyasaya güven veriyorsa, doğru işler yapıyorsa. Şimdi damadın kontrolünde Nebati konuşuyor. Bunlar yaşanıyor ve ihtimal o ki damat bir kere daha kabineye dönebilir. Örneğin Nebati'nin bulunduğu, Sayın Nebati'nin bulunduğu bakanlık eskiden birleşmişti, ikiye bölünebilir ve bir etkin konuma damat tekrar gelebilir. Bu da Türkiye'nin olası yeni bir felaket senaryosudur. Bu konudaki riski de, riske de dikkat çekmek isteriz. Milli Beka Hareketi'nin başkanı Murat Şahin, açıklamayı yapan zat, daha geçenlerde polis çevirmesine yakalandı mı? Yakalandı. Kameraların önünde önce birilerini aramaya çalıştı. Polisler dışarı çıkardı. Üstünden ne çıktı? Sahte kimlik. Sahte polis kimliği. Sahte basın kartı. Bir tane polis telsizi, arabada kaçak çakar. Kardeşim, sahte polis kimliği taşıyan bir adam nasıl oluyor da Sezen Aksu'nun evinin önünde açıklama yapabiliyor? Sahte basın kartı düzenlemiş. Kalpazan adamlar Süleyman Soylu'nun himayesinde. Milletimize şikayet ediyoruz. Milletimize şikayet ediyoruz.